Merhaba sevgili boğa burçları. Üçüncü Göz Tarot ailesi olarak şimdi boğa burçlarının Eylül ayında iş, aşk, sağlıkla ilgili enerji kanallarındaki tüm olasılıkları almaya niyet edeceğiz. Bununla ilgili e, tüm enerjilerde şifa olmasına niyet edeceğiz. Güzellikler aksın diyeceğiz. Bu arada beni ilk defa dinliyorsanız, ilk defa kanalımla karşılaşmışsanız, severseniz abone olmanızı rica ederim. Videoyu beğeni yapıp e, yorum yaparsanız da çok ama çok mutlu olurum. Evet, şimdi ilk öncesinde her zamanki gibi sağlık diyoruz. Sağlık kartımız, iş kartımız ve aşk kartımız, sevgi kartımız. Şimdi bu üçünü şöyle sağlık, iş ve aşk olarak önümüze koyuyoruz. Gelen kartlarınızı da size göstereyim hatta şöyle. Kahvemi de buradan alayım. Şöyle koyayım. Evet, ilk öncesinde sağlıktan başlayacağız arkadaşlar. Sağlıkla ilgili olan destemizi alalım. Evet, boğa burçları için Eylül ayında sağlığıyla ilgili bilmesi gereken uyarılması negatifte ve pozitifte neler var diyeceğiz. Sevgili boğa burçları. Sevgili boğa burçları, aslında buradaki ilk kartınız e, sağlığınızla ilgili e, her şey yolunda gibi gözüküyor. Belki kolektifte bir kısımda böyle olabilir. Çünkü burada ayrıyeten de e, sanki e, genetik bir takım hastalıklarda e, bazı tetkikler yapılması gerektiğini de söylüyor. Bir takım araştırmalar yapılması gerektiğini, hatta bununla ilgili de bazı adımlara ihtiyaç olduğunu da söylüyor. Ama çok hareketliyiz ama bir yandan da e, toplulukla hareketteyiz. Şimdi burada en başta şurada bir e, gördüğünüz gibi e, doktor olan şu e, şeyi göstermek isterim. Burada sanki sizinle ilgili Eylül ayında ortaya çıkabilecek sağlığınızla ilgili eğer büyük bir probleminiz varsa e, size yardımcı olabilecek bazı insanların da e, kol kanat gerip e, birlikte iştihare yapabileceğiniz sevdiklerinizle bir çözüm odaklı konuşmalar da yapabilirsiniz. Yani içiniz rahat olsun. Sadece dediğim gibi bir takım araştırmalar ve ufak tefek e, adımlar gerekecek sağlıkla ilgili.
Bazı alışkanlıklarımızı terk etmek zorunda kalabiliriz. Ee, geleceğimiz için e, şu anda hiçbir problem yok diyor. Geleceğin için bazı şeyleri belki de terk etmek zorunda kalabilirsin ve bununla ilgili geleceğini düşündüğünde aslında zaten yapman gereken kısımları sen hala biliyorsun diyen bir enerji kartı açtı. Ee, burada bir kısır döngüde hissedip de kendini e, sıktığın zamanlarda veya e, üzüldüğün zamanlarda ortaya çıkan bir takım problemler var. Bu problemlerle ilgili de aslında uzun süredir nasıl hareket etmen gerektiğini, hangi fırsatları kovalaman gerektiğini biliyorsun. Burası belki de e, alan enerjinde sıkıntıya düştüğünde hadi dışarı çık, bu sana iyi geliyor kısmı olabilir. Yani kalk, hareketsiz durma, hareket sana iyi geliyor. Hani oturdukça oturuyoruz, yattıkça yatıyoruz gibi bir şeyi arkadaşlarına, dostlarınla, sosyal çevrende olduğunda daha iyi yönetebiliyorsun bu kısmı diyebiliriz. Pardon, burada iki tane geldi. Şunu alacaktım. Ee, sağlık kısmında bu arada e, sizi takdir eden, onayan hareketler de var. Sanki burada bir şey başarıp, e, bir karara varıp, kendinizle ilgili bir yola çıkıp e, takdir alacaksınız kısmını da bize sağlıkla ilgili söylüyor. Şimdi bir yandan da burada bir şey daha var. Onu da aktarmasam olmaz. E, sağlığınızda bazı insanlara, belki de sağlıksız insanlara e, hizmet eden bir taraftaysanız, yani bakan taraftaysanız veya onların derdini fazlaca dinleyen taraftaysanız burası da sizi gerçekten olumsuz etkiliyor şekli de aslında burada mevcut arkadaşlar. Tabii ki e, işimiz gereği olabilir veya sevdiklerimizle ilgili olabilir ama bu alan enerjisinin artık size ağır geldiğini de ve bu alan enerjisini de bir an önce e, dışarıda bırakmanız gerektiğini de ifade eden bir enerji gelmiş. Belki de bununla ilgili bir çözüm bulunacak da olabilir. Evet, şimdi sağlıkla ilgili kısmı toparlıyoruz. Ve geliyoruz maddiyat, para, iş konularına. Bir yudum kahve içelim değil mi? <clears throat> Evet, sevgili boğa burçları için. Şimdi ilk söylenmesi gereken aslında planda olmayan bazı şeyleri, e, parayla ilgili planda olmayan e, bazı şeyleri kafanıza çok taktığınız var. İlk önce onu söylemem gerekiyor.
E, bununla ilgili e, belki de siz planlara uymamış olabilirsiniz. Belki biraz harcama yapmış olabilirsiniz. Bu yüzden hani bir kredi çekmek veya bir konuda birisinden borç almakla ilgili düşünceler var ama sanki buralarda da kendinize, kendinizle ilgili veya e, iş konusu dünya ile ilgili olan bir takım kısır döngüler var. Lütfen bekleyiniz e, gibi bir nokta var. E, bu noktada aslında size yardımcı olacak, e, içinizde bildiğiniz, tanıdığınız, e, belki sizden yaşça büyük veya gerçekten güvendiğiniz, yaşı büyük olmasına da gerek yok. Gerçekten güvendiğiniz, inandığınız e, bir kanal var. Bu kanal size bir ışık tutacak şeklinde çıkılıyor. Fakat e, burada parayla ilgili boğa burçları dinlenmeli. Yani dinlenmeli derken biraz sabretmeli. E, yorucu bir dönemde geçirmiş olabilirsiniz. Bundan dolayı üzülüp sıkılıyor da olabilirsiniz. Ama Eylül ayında kocaman bir ışık var. Ve bazı kararlar almanız için belki de bu döngünün içerisine girmiş olabilirsiniz diyor kartlar. Bu kararlarınızı lütfen e, gözden geçirin dedi. Ayrıyeten bir takım çalışması ile ilgili e, para kazancı var. Bu para kazancının da e, yine size e, biraz rahatlık ve nefes aldırmakla ilgili bir alanı var. Burada e, geri çekildiğiniz bir iş varsa veya şu anda işsizseniz veya iş kanalınızda sıkıntıdaysanız arkadaşlar, e, devamlı belki de parasız kalmak veya e, gelirin kesilmesiyle ilgili kendinize dert ediniyorsanız hiç edinmeyin. Çünkü aslında e, buradaki bu, bu olguyla uyumlanan arkadaşlar için şunu söyleyeceğim. Ne kadar çok geri çekilirseniz veya ne kadar çok kendinizde kendinizi iyi hissetmezseniz o kadar çok kısır bir döngüye ve ım, fakirliğe doğru yol açan bir enerjiniz var. Oysa ki önünüze açılan kapılardan birisini değerlendirebilirsiniz diyor. Ee, biraz hassas bir konu sizin için iş, maddiyat. Bu hassasiyetinizle zamanında kendinize oluşturmuş olduğunuz blokajlarınız veya uğramış olduğunuz size söylenen yalanlar veya ihanetler olabilir. Bunlar tekrarlanacak diye bir şey yok. Burayı sevgiyle alıp kabul edin ve önünüze, geleceğe bakmaya devam edin der. Hızlı olmanız gerekiyor, hareket etmeniz gerekiyor. İş kanalınızda sağlık kısmı gibi aslında sizden hareket bekliyor. Bu hareket esnasında zaten e, gerçekten tüm hayallerinize kavuşacaksınız. Geçmişte kurduğunuz tüm hayallere kavuşacaksınız kısmını boğa burçları için bize ifade etti iş kanalı. Ayrıyeten burada e, bazı şeylerin yerine umut koymanız gereken bir durum oluşacak ve e, bazı tutumlarınızı değiştirmeniz gerekecek. Gözlem yeteneğiniz inanılmaz ve sadece güzel e, anılara ve güzel e, bakışlara ihtiyacınız var. Yani güzel bakmak gerekiyor parayla ilgili kısma. Kesinlikle e, burada belki de mavi ayın etkisiyle etkilenen bir kararınız var. Keskinlik gerektiren bir durum. Orayı bir törpüleseniz de iyi olacak. Keskin olmayın lütfen. E, kendinize saklambaç oynar gibisiniz ve e, sadece e, hareket ve e, yepyeni bir olgu başınızdaymış gibi, sanki yepyeni bir rengi keşfedermişçesine hareket edin diyor kartlarınız. Maddi manevi aslında e, güzel ve özel bir süreç sizi bekliyor. Ama bunun için cesur ve kararlı olmanız gerekecek sevgili boğa burçları. Peki bakalım aşk konusunda neler söyleyecek? Evet sevgili boğa burçları için Eylül ayındaki aşkla ilgili olası gelecek ve olası enerjilerde neler var? Şimdi bu kartı size göstermek istiyorum. Aslında ee, belki de geçmişten kalan bir enerjiyi bu ara kafanızdan Eylül ayında fazlaca geçirecek olabilirsiniz. Onunla ilgili bir takım şeyler görecek olabilirsiniz. Buranın sizi etkilemesine izin vermeyin. Çünkü ancak ateşin altına siz körük atabilirsiniz. Başka kimse atamaz. Bu konuda hiç kimse bir şey yapamaz. Ee, orada durup bir an onu düşürüp daha sonrasında gereken enerjiyi harcadıktan sonra yolunuza devam edebilirsiniz. Bu arada çok güçlü bir auranız var. Ve bu güçlü aurada aslında sizi bekleyen, size teklifte e, bulunmak isteyen birçok e, kişinin de etrafınızda olduğunu söyler. Yani yanan bir ateş gibisiniz maşallah. <laughs> Evet, Eylül ayı aşk enerjinizde adalet kartıyla başladı. Bir takım haksızlıklara uğramış olabilirsiniz sevgili boğa burçları. Bununla ilgili gerçekten deneyimli hareketlerde bulunacaksınız. Ve e, sanki ilahi adaletin e, tecelli edebileceği bir ay sizin için. Ve bu deney, burada çok deneyimli ve gerçekten kendi safınızı koruyabilen bir enerjisiniz. E, yepyeni bir e, alan enerjisinde yepyeni istekle e, kendinizi savunacak ve kendinizle ilgili kararlar vereceksiniz aşk hayatınızda.
Ee, belki de burada şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Yeni bir aşk bekleyen boğa burcuysanız arkadaşlar, ilk önce sizin için e, yepyeni bir dönem açılacak ve çok gerçekten istediğiniz, hayal ettiğiniz gibi bir nokta olacak. E, ve bununla ilgili e, sizin de aslında bazı adımlarınız gerçekleşecek. Bu adımlar karşısında da sizi e, onore edecek hareketleri göreceksiniz der. Ve e, içimizde bugüne kadar canımızı yakan pişmanlıklarımız, hatalarımız Eylül ayı itibariyle, belki de aşkın ayı olması itibariyle, Eylül'de, Eylül'de aşk başkaydı değil mi? O Kasım'da mıydı? Burada bence Boğa'da Eylül'de aşk başkadır yaşanacak. Çünkü e, ya geçmişinde ya da şu anda yaşadığı üzüntüleri ve sıkıntıları e, Eylül ayında gerçekten hani e, karşılığını alacak. Bu sizin yaptığınız hatalar da olabilir arkadaşlar. İlahi plan düzeyinde e, üzdüğünüz yerde üzüleceksiniz, kırdığınız yerde kırılacaksınız. Sizi üzen üzülecek, sizi kıran kırılacak kısmını göreceksiniz. Ve bununla birlikte artık savaşmayı bırakmanız gerekiyor. Bazı şeylerde çok inatçı olabiliyor. Boğa burcunda burada aşk konusunda bir set koyduğunuz, kimsenin geçmesine izin vermediğiniz bir alan enerjisiyle ilgili bir kırılma yaşayacağınız var. E, arzularınız ve isteklerinizle ilgili bu ki güç kartı burada arkadaşlar. E, gerçekten aşk konusunda çok güçlüsünüz ve istediğinizi alacaksınız. Kalbinizde hayal ettiğiniz tüm enerjileri aşk konusunda alacaksınız. Zaten ne istediğinizi bildiğiniz için, vazgeçmediğiniz için sadece törpülemeniz gereken yerleri törpüleyip almamız gereken dersleri de alıp Eylül ayında çok güçlü bir enerjiyle sevginin, aşkın e, görkemine kavuşacaksınız olarak e, ifadesi geldi. Şimdi burada ayrıyetten e, söylemem gereken bir nokta daha var arkadaşlar. Aşk konusunda Boğa burcu için. E, gerçekten istek ve arzularınız, belki de biraz burada e, kalıplarınız, vazgeçmeyişlerinizin e, Eylül ayında bazı etki ve enerjilerini göreceksiniz ama e, yani bu gördüğünüz bu enerjinin size katkısı, hayatınıza katkısı öyle bir yerde e, taze bir çiçek gibi başlangıca sebep olacak ki, yani bu ister süregelen enerjinizde olsun, yani şu andaki eşinizde, sevgilinizde olsun, ister yepyeni bir aşkta olsun ya da geçmişten getirmeye çalıştığınız bir e, ex aşk konusunda veya enerjide olsun, fark etmez. Burası sizin hayrınıza ve e, sizinle ilgili şu kısımda görmeniz gerekenlerde ne kadar kabule geçerseniz daha da kolaylıkla olacağını söylüyor.
Bir yandan da tabii ki burası aşk derken illa partner olmasına gerek yok. Ee, her şey yolunda olabilir şu anda partnerle ama sevgi eksikliği yaşadığımız, ailemiz olabilir, dostlarımız olabilir, çok değer verdiğimiz insanlarla ilgili veya değer klişemizin içerisine oturtturduğumuz insanlarla ilgili kısımda bir sorun varsa burayla ilgili de yine aynı şeyi tekrar edeceğim. Ee, burada sizin için belki de yasal bir sürecin veya e, size haksızlık edip belki de sizin haksızlık ettiğiniz, demin de söylediğim gibi bir noktada e, almanız gereken bir e, sanki sınavın sonucuymuş gibi tertemiz çıkacağınız bir alanla hayatınıza devam edeceğiniz var. Evet, bu daha güzel ve doğru oldu. E, umarım inşallah doğru ve güzellikle e, olur. Ama burada bir hani bazen kendinizi yalnızlığa doğru ittiğiniz de var. Lütfen e, sevgi konusunda kendinizi yalnızlığa itmeyin. Yani çevrenizdeki kişilerin size gerçekten e, dost olan, sizi seven insanlarla birlikte e, hareket edin. Tabii ki bu e, yani onlardan akıl alın gibi bir söylem değil. Ama aileniz, dostlarınız, kalbinizdeki büyük kişiler size bu önemli sürecinizde sizi bekliyor olacaklar ve sizin kararlarınız hakkında size yardımcı olacaklar diyebilirim. Evet sevgili boğa burçlarının e, şuradaki A harfini de göstermek isterim. Yani bu yine bir başlangıcın e, kısmını söyler veya A harfiyle ilgili bu konuda aşkla ilgili veya A harfiyle ilgili bir, e, bir, bir şekilde orada da bir alan enerjinizde A harfinin bir etkisi var. Belki de Aralık ayından bu yana kadar süre gelen bir sürecin çözümü de diyebiliriz. Şimdi e, bakalım ilahi sistemde, planda duymanız gereken kehanetinizde ne var? Sevgili boğa burçları için alacağız. Sistemin size vermek istediği mesajda, hayat enerjinizdeki kehanette ne var bir görelim. Evet, mesaja mesaj dedi. <laughs> Gelmesini istediğiniz e, bir mesaj, bir yorum, bir e, değer konusunda, bilinirlik konusunda e, hissetmeniz gereken bir alan enerjisi var. Burası sizin için çoğu zaman içinizi yakan, çoğu zaman da sizin etrafınızı yaktığınız bir yer. Burayla ilgili lütfen e, artık gerçeklik konuşuyor diyor. Yani birazcık çuvaldızı kendinize de batırmanız gereken bir alan enerjiniz var bu mesaj konusunda.
Yani burada aslında kime ne söylediğinizin duyulması olabilir. Size gelen bir mesajın içeriği olabilir. Sizin attığınız bir mesajın içeriği olabilir. Ama burası sanki sizi huzursuz eden, rahatsız eden, içinize ukde olan, yanan bir kısım ve bununla ilgili diyor ki çuvaldızı biraz da kendine batırman gerekiyor ve bununla ilgili bir yüzleşme yaşayacaksın. Hatta belki de mesajına karşılık alacaksın veya bununla ilgili kendi içinde bir çözüm bulacaksın. Burada bir e, Koç burçlarında da bir yolculuk vardı. Bu senin yolculuğun dedi. Yani e, burada beklenen haberle ilgili e, tüm gerekliliklerde senin çabanla, yani buradaki çuvaldız kısmı çaba kısmı da ayrıyetten, e, tüm çabanla aslında çok zor olan bir e, senin hayattaki bir enerjinin çözümü var şeklinde yorumlanacak. Son kartımız. Evet, barışma ve başlatma tüm enerjinde, şifa enerjinde hatta e, bambaşka alan göreceksin, bambaşka bir yol göreceksin. Hiç bilmediğin bir alanla tanışacaksın ve hatta bununla ilgili de başkalarına da yardımcı olacaksın. Aslında belki de bu çıkmazdaki, diğer anlattığı çıkmazdakinin mucizesi burası gibi bir alana değindi arkadaşlar. İlahi plandaki. Şimdi burayla ilgili melek kartlarımdan da alacağım. Evet. Şuradakilerden, ışık kartlarımdan alacağım. Sevgili boğa burçları. Evet. Şöyle açıyorum ve zamana bırak kartı geldi. Bu konuda kendini kendine lütfen zaman ver dedi melek kartlarınız. Buradaki melek kartının vereceği mesaj tamamen sizi ilgilendiren bir mesaj ve e, bunun üzerine yorum yapmayacağım. E, kendine yeniden yeniden yetiştirmen gerekiyor diyor. Kendini yeniden oluştur, zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver. E, belki de bir isteğinizle ilgilidir diye sadece ufak bir yorum katabilirim. Ee, sevgili boğa burçları, hayrınıza olsun. Ve lütfen kanalımda bu e, kanalıma aboneyseniz, beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok ama çok önemli. Sevgiyle kalın, hoşlukla kalın, güzellikle kalın diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Sevgiler.